Kış kampı sevenlerin son dönemde en çok konuştuğu yerlerden biri. Urla Altınköy. Hava gündüz ortalama 19 derece, gece 15 dereceye kadar düşüyor. Yani kış olmasına rağmen üşütmeyen, yormayan bir hava var. Deniz suyu 20 derece arkadaşlar. Soğuk bekleyenler şaşırıyor çünkü suya giren çoğu kişi beklediğimden sıcakmış diyor. Burayı ilginç yapan bir detay daha var canlar. Gece doğa tamamen kontrolü ele alıyor. Sessizliğin içinden hafif hışırtılar, domuz sesleri. Zaman zaman çadırların yanına gelip böyle çadıra temas bile ettiği oluyor. Bu yüzden gece çadırın etrafını düzenli tutup böyle yiyecekleri falan açıkta bırakmamak çok önemli. Bir yandan ürkütücü ama bir yandan da doğanın ne kadar canlı olduğunu hatırlatıyor. Macera severler için de böyle ayrı bir heyecanlı bir ortam. Kış kampı düşünüyorsanız listenizin başına eklemenizi tavsiye ederim. Urla Altınköy. Bu videoyu beğen, kaydet tuşuna bas ve gitmek istediğin kişiye gönder.